Sünnetallahi fillezine hale min kabil. Daha önceki toplumlarda da uygulanan yasa bu. Senden önce, daha önceki uygulanan yasa bu. İyiler var, kötüler var. Kötüler istiyor ki herkes kötü de bilinsin. Bundan dolayı İslam bir kötülüğü bir Müslüman görse bile dört Müslüman görmeden söyleme hakkın yok diyor. Dolayısıyla Müslümanların yaşadığı şehirlerde e, kötülükler görünmeyecek, kötülükler konuşulmayacak, varsa bile kötülükler yavaş yavaş yok olup gidecek. Kimse bir Müslüman hanıma, bir Müslüman erkeğe şu işi yaptı diyemeyecek. Ancak dört kimse, bir, iki, iki kimse bir kötülüğü yaptıkları zaman görürse ancak onu diyebilecekler. O da çok zor bir ihtimal. Yani Allah söz olarak da toplumu temiz tutmak istiyor. Velen tecide li sünnetillahi tebdila. Eski toplumlarda ne istediyse Rabbim, Muhammed Aleyhisselam toplumunda da bunu istiyor. Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetinde de bunu istiyor. Temiz kalın, günah işleseniz bile gizleyin, tövbe istiğfar edin, günahı açığa çıkarmayın, günahı yaymayın ve herkesin hakkında kötü düşünür bir hale getirmeyin. Ve daha bu ayetler yeni geldi. Daha bu ayetler yeni geldi. Cilbap ayeti ve şey ayeti, perde ayeti. Bundan önce Müslüman hanımların bu şekil bir örtünmeleri de yoktu. Belki eller, ayaklar falan görünüyordu da. E, ne olursa olsun yani e, e, tesettür konusunda bu ayetler gelmezden önce de Allah bu konuda titiz olmasını istedi Müslümanların. Tesettür ayeti geldikten sonra da yani Müslümanlar e, bir günahı sebebiyle, yani diyelim ki bir Müslüman hanım tesettür emrine uymadı diye e, münafıkların ve kalplerinde şehvet hastalığı olan kimselerin e, iddiaları gibi işte o hanım şöyledir ya da Müslüman e, şu, bu şehrin bütün hanımları, bütün erkekleri e, iyi değildir gibi bir şey söylemeye kimsenin hakkı yok. Görünüşe bakarsınız, iyiliğine karar verirsiniz ve herkesi de iyiliğe davet edersiniz.